Herkese esenlikler. Sizlere masajın tarihçesinden bahsedeceğim. Bu kadim şifalanma aracının tarihi oldukça eskiye dayanmakta. Masajın ilk yazılı belgelerine milattan önce iki bin sekiz yüz tarihli eski bir Çin kitabında rastlanır. Kitapta sabahın ilk dakikalarında uyandıktan ve kan temizlenmiş ve sinirler gevşemiş, elin ayasıyla yapılacak darbeler soğuk algınlığını önler denmekteydi. Çi enerjisinin dengelenmesi, meridyen hatlarının açılması ve yaşam gücünün arttırılması için Çin tıbbında masaj uygulanırdı. Hindistan'da ise ortaya çıkan geleneksel bütüncül medikal sistem Ayurveda olarak adlandırılır. Ayurveda kelimesi Sanskritçe'de yaşam sağlığı veya yaşam bilimi anlamına gelir. Ayurvedik tıp, meditasyon, rahatlama ve aromaterapiyi birleştirir ve bugün hala yaygın olarak uygulanmaktadır. Antik kahinler ve doğa bilimciler bu sistemi yıllarca sürdürülen çalışmalar, deneyler ve meditasyonla geliştirmişlerdir. Eski Yunan'da ise masajın sözcüğü yoğurma anlamına gelmekteydi. Bilindiği gibi masajın en belirgin manipülasyonu yoğurmadır. O dönemden günümüze masaj, günlük yaşamda rahatlama ve gevşeme amacıyla uygulanmış bir etkinliktir. Hipokrat masajı tedavi sanatının bir parçası olarak tanımlamıştır. Anatripsis adını verdiği bu uygulamayı tedavi sürecinde önermiştir. Gladyatörlerin spor sonrası iyileşmesi için de Antik Yunan'da masaj yapılırdı. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde ise İsveçli bir fizyoterapist olan PerHenrikLing, modern masaj terapisinin tekniklerinin temelini attı. İsveç masajı olarak bilinen bu teknik günümüzde hala dünya genelinde en yaygın kullanılan masaj türlerinden biri. Ling'in yöntemleri kas ağrılarını hafifletmek, kan dolaşımını arttırmak ve genel bedensel rahatlamayı sağlamak için etkili bulundu.